Değirmenyanı Köyü Merkez Mahallesi'nde bulunan içme suyu deposunun yanında geçtiğimiz aylarda heyelan meydana geldi. Heyelan sebebiyle mahallenin yetmiş ton kapasiteli deposu yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. İki yıldır heyelanlara karşı bent ve dere ıslahlarının yapılmasını bekleyen köylüler yetkililerden yardım istiyor.
Mesela susuz kaldık zaten burada.
Yolumuz da kapanmak üzere, su deposu da gitmek üzere.
Kapanmak üzere. Baksana.
Köy sakinlerinden Aydın Alagöz, deponun yıkılması sonucunda köyü kötü günlerin beklediğini belirtti. Bölgeye dere ıslahı çalışmaları çerçevesinde yapılması planlanan bentlerin iki yıldır yapılmadığını kaydeden Alagöz şöyle dedi.
Değirmenyanı köyünün suyu babası bu. Başka yok yani burada. Bu su gitti, bu depo gitti. Bizim işimiz kötü buralarda.
Yanında bir heyelan meydana gelmiş galiba.
Yanında bir heyelanımız var. O heyelan bir türlü durmuyor. Ama şuraya bet yapılacaktı, yapılmadı. İhaleler yapılacaktı, yapılmadı. Gelecek dendi, gelilmedi. İşte bekliyoruz. Bir yağmur yağdığı zaman zaten tehlikeyle karşı karşıyayız her zaman için. Yani şu yukarı köyümüzde bir alıyor buraya kadar tehlike yağıyor yani burada. Su depomuz, hele hele şu su depomuzun işi bitik yani şurada. Komple burası bet çekilmesi lazım. İki yıldır şimdi buranın yapılacağı söyleniyor, yapılmıyor. D S'nin yani iki bin yirmi ikiden beri söyleniyor, yapılmıyor. D S tarafından gelinecekti. Daha işte geliniyor, gidiliyor, yapılmıyor yani.
Dere ıslahı çalışmaları yapılacağı için bahçesindeki ağaçları kestiklerini ifade eden Abdurrahman Kaya ise, evim ve samanlığım tehlike altında, yetkililerden bir an önce burayı yapmalarını istiyorum diye konuştu.
Bahçemde ağaçları kestirdiler, dere yatakları yapılacak diye. Ben kesmeyeceğim diye itiraz ettim dere yataklarını başlamayınca. Kesmem dedim, gene kestirdiler bana yapacağız diye. Şimdi ben tehlike altındayım.
Eviniz de tehlike altında.
Bağım bahçemde, evim tehlikede, samanlıklarım tehlikede. Yetkili adam buranın bir an yapılmasını istiyor.
Lazım köprüyü, köprüyü yıkıp gemiyle aşağıki şey gibi.
Ya köprüyü tabii yıkılacak tabii.